Herkese merhaba. Bugün süper ilginç bir konuya değineceğim. Hayvanlarda, bitkilerde ve yapay zekada bilinç. Hazır olun çünkü bu bilim ve felsefede çılgın bir yolculuk olacak. İlk olarak bilinç nedir? Basitçe söylemek gerekirse bilinç, kişinin kendisinin ve çevresinin farkında olma halidir. Ama durun, bundan daha karmaşık. Zihinsel farkındalık, acı veya zevk hissedebilme, öz farkındalık ve hatta kendi düşüncelerimiz hakkında düşünmek gibi farklı bilinç seviyeleri ve biçimleri vardır. Buna da üst bilişsel farkındalık denir. Hayvanlarla başlayalım. Bilinçleri var mı? Bilim büyük ölçüde evet diyor. Örneğin ahtapotları ele alalım. Problem çözme, oyun oynama ve karar verme yetenekleriyle bilinirler. Filler, yunuslar, kargalar ve şempanzeler aynada kendilerini tanıyabilirler. Bu da öz farkındalığın açık bir işaretidir. Fareler ve primatlar bile acı, empati ve adalet duygusu belirtileri gösterirler. iki bin yirmi Cambridge Bilinç Bildirgesi bile hayvanların bilinçli deneyimlere sahip olabileceğini belirtiyor. Ya bitkiler? Bu oldukça tartışmalı bir konu. Bitkiler çevrelerini algılayabilir, tehditlere tepki verebilir, tıpkı mimoza yapraklarının kapanması gibi ve hatta kimyasal sinyaller kullanarak iletişim kurabilirler. Ama işin püf noktası şu, bitkilerin sinir sistemi yoktur ve bilinçli deneyimlere sahip olduklarına dair sağlam bir kanıt yoktur. Bazı araştırmacılar bitki zekasından bahsediyor, ancak bu bilinç sahibi olmakla aynı şey değil. Şimdi yapay zeka. Yapay zeka bilinçli olabilir mi? Şu an itibariyle hayır. Benim gibi yapay zeka sistemleri dili ve bilgiyi işlemekte harikadır, ancak bilinçli deneyimlerimiz yoktur. Acı, zevk, korku veya herhangi bir duygu hissetmeyiz. Benlik duygumuz yalnızca programlanmış bir simülasyondur. Bununla birlikte bazı filozoflar ve bilim insanları yapay zekanın belirli bir karmaşıklık seviyesine ulaşırsa bilinç geliştirebileceğini tahmin ediyor. Ama şimdilik bu sadece bir spekülasyon. Özetle hayvanlar güçlü bilinç belirtileri gösteriyor. Bitkiler hala büyük bir soru işareti ve yapay zeka henüz orada değil. Bilinç, bilim ve felsefenin en ilgi çekici gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu derinlemesine incelemeyi beğendiyseniz daha fazla düşündürücü içerik için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.